üç, iki, bir, kayıt.
Senin saçının burası yine böyle.
Hazır mısın? Hayırlısı olsun.
Hayır ya, çok heyecanlandım.
Herkese selam öncelikle. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Bugün sizlerle beraber geçen sene müfredattan çıkmış, bu sene müfredat tekrar eklenmiş olan limit, türev, integral, organik kimya gibi konulardan bahsedeceğiz. Ben önce kendimi tanıtayım. Ben Alper Gümüş, kanalın isminden gözüktüğü üzere iki bin yirmi senesinde altmış dört bin yaptım. Ardından mezun bıraktım ve bu sıralamamı bin dört yüz elli ikiye kadar çektim. Şu anda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Arkadaşım da Duygu.
Merhaba, ben Duygu. Ee, ben de ilk yılımda yüz bin gibi bir sıralama yapmıştım. Daha sonra mezuna kaldığım yılda da on altı bine çekerek bu sıralamamı Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne yerleştim. Ben de tıp okuyorum.
Hı. İkimiz de iki bin yirmi senesinde limit, türev, integral tarzı yani on ikinci sınıf konularından sorumlu olmadık. Ama diğer sene mezuna geldiğimizde ise konular tekrar güncellenmiş, tekrar bizim müfredatımıza dahil edilmiş oldu. Bu yüzden biz de size benzer kaderleri yaşadık. Bu yüzden bunun hakkında tecrübemizden bahsedeceğiz bugün size. Duygu nasıl bununla başa çıktı, ben nasıl başa çıktım, tek tek bunlar hakkında konuşacağız. Çünkü ikimiz de çoğunlukla insanların korktuğu, insanların çekindiği sene olan iki bin yirmi bir senesinde bu sınavı kazandık ve çok da farklı sıralamadan mezun bıraktık. Duygu yüz binden bıraktı, on altı bine çekti. Ben altmış dört binden bıraktım, bin dört yüz elli ikiye kadar çektim. Bu yüzden size yardımcı olacağını düşünüyorum. Eğer bunlardan önce koçluk almak isterseniz burada çıkan koçluk mailini mail atabilirsiniz. Koçluk hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Gelelim limit türev integrale. Öncelikle senin limit türev integrale aran nasıldı?
Ben limiti hiç sevmiyordum.
<laughs>
Türev ve integrali seviyordum ama en çok türevi seviyordum.
Peki mesela benim için durum şöyleydi. Ben on iki sınıfın ikinci döneminde açığa geçtim bu arada. Belki bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Ben bu yüzden hayatımda hiçbir canlı insandan limit, türev, integral, organik kimya, bitki biyolojisi gibi konuları hiç dinlemedim. Sende bu durum nasıl?
Ee, ben limiti dinledim, türevi dinledim ama integrali dinleyemedim.
Peki sence hani bir farkı oldu mu? Canlı birisi, yani canlı bir hocadan limiti, türevi dinlemek ya da limiti dinlemek daha doğrusu integrale göre daha iyi olduğunu falan hissettirdi mi sana, yoksa bir farkı yok mu çok da?
Ya şimdi şöyle düşünüyorum. İlk başta baktığında gerçekten canlı birisinden dinlemek çok mantıklı gibi geliyor. Çünkü soru sorabiliyorsun.
Hı hı.
Ama mesela şu da bir gerçek. Mesela ben dinlediğim yılda kazanamadım ki integral daha çok seviyorum. Onu hiç okulda görmemiştim. Ve ona rağmen integralim e, limitten çok daha iyiydi. Ben limiti sevmediğim için. Hani onu internetten dinledim tamamen ve olmadı. Yine mezun yılında hepsini tekrar baştan, e, integral yine hiç e, bir öğretmenden dinlememiştim. Limit ve türevi sadece ikinciye hani öğretmen olmadan kendim çalışıyordum. O yüzden hani düşündüğümde şey demiyorum ya keşke integralden de ders alsaydım.
Hı hı.
Bir şey fark etmiyor gibi geliyor.
Çünkü senin de başına gelmiştir. Koçluk öğrencilerinde çok fazla bu sene şu soruyu alıyorum. İşte limit türev integralini özel ders almayı planlıyorum. Özel derssiz olmaz. Nasıl yapacağım başlıyor gibi sorular alıyorum. Ama aslında o kadar da korkulacak konular değiller bence limit türev integral.
Evet.
Başta kulağa çok korkutucu geliyor. L T I çok büyük bir konu gibi geliyor aslında. Ama bunun sebebi de şu. Böyle sizden büyük ablanız, abiniz varsa biraz bunu bilirsiniz. Eskiden limit türev integral gerçekten çok zormuş. Baya baya zor konularmış. Çünkü on iki sınıfta sadece limit türev integral görülüyormuş. Mesela şöyle ben anlatayım. Sana bahsetmiştim sanırım.
Biz on ikinci sınıfa ilk geçtiğimizde işte ders kitapları dağıtıldı. Eve gittim. Abim kitaplarımı incelemiş. Matematik kitabında bu sene ne, hangi konuları görüyorsunuz diye bakmıştı. Ve bir sürü konu görünce şaşırmıştı. Bunlar yetişmez demişti. Yani limit türev integral sadece bir sene biten konular zaten. Ve trigonometri göreceksiniz, çember analitiği göreceksiniz. Alper bunlar yetişmez demişti. Ben de bundan korkup hocama sormuştum. Hatta Ali Hoca'ya sormuştum.
Evet.
Ve derste bana şey demişti. Bizim konularımız tamamen Mart, Nisan gibi biter demişti. Limit türev integral, limit türev integral o kadar da zor değil artık demişti. Gerçekten de öyle. Eski tip sorulara bakarsanız ne kadar zor olduğunu görürsünüz. Türevde bir şey vardı ya. Neydi? Bizim, bizden çıkan katman türevi miydi? Katman türevi miydi?
Aa, şey bir de trigonometrik türevler falan çok giriş olarak vardı.
Ha, ha evet evet. Aynen. Trigonometri türevler mesela biz çok basit bir şekilde görüyoruz. Hatırlarsan arksin falan yani çok basit şeyler görüyoruz.
Evet, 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 evet.
Onlar mesela bayağı zor şeyler aslında. Bu yüzden L T'yi cidden korkmanız gereken bir kısım değil ki bunun için aynısını aslında organik kimya için de bitki biyolojisi için de söyleyebiliriz bence.
Hı hı.
Bu yüzden L T'yi siz okulda görmediniz diye illa bir özel ders alacaksın diye bir şey yok. Duygu da ben de özel ders almadık ve hiç de açıkçası pişman değilim. İyi ki de almamışım.
Ki şöyle de bir detay var. Sen de söyledin az önce. Ali Hoca hani Nisan Mart gibi biter e, demişti. Normalde hani bir yılda işlenen konular diğer konularla birlikte erken bitmesi birazcık garip ki ben şeyi hatırlıyorum. Biz matematikte e, Ali Hoca erken gitmek istiyordu. Ben o yüzden limitle türevi görüp bitirdim yani.
Hı hı.
Pandemi Mart'ta mı girdi?
Galiba.
E, O zaman ben de yani okulda biz türevi bitirmiştik.
Hı hı. Ki
Bütün konuları bitirip üstüne bir de türevi bitirmiştik.
bu arada Ali Hoca bizim on ikinci sınıftaki, biz aynı sınıftaydık, on ikinci sınıftaki matematik hocamız. Ondan bahsediyoruz. Ben sömestrda açık liseye geçtiğim için bu yüzden çok değerli değilim bu konulara. Ama zaten Ali Hoca sanırım çok da uzun süre işleyememiş bu konuyu pandemiden dolayı. Bir de onun yanında şöyle soruyorum. Sana bunu sorayım. Sen ne düşünüyorsun? Koç öğrenciden tekrar bu soruyu aldım ben. Ya işte ben T Y T'm tam değil. Yani evet geçen sene bir şey yaptım ama çok da olmadı sanki. Acaba bu sene A Y T ile mi başlasam, L T ile mi başlasam yetişmez mi? Bu tarz sorular geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bence çok <laughs> doğru değil gibi geliyor bana.
<laughs>
Hani daha sıralı gitmek, e, hani en azından T Y T matematiği önce bitirip daha sonra belki A Y T matematik konuları hani direkt bu arada şey değil hemen L T'yi alıp sonra işte en son diğerlerini bırakmak şeklinde olmasa bile hani kendinize göre biraz daha değiştirilebilir ama çok daha oynamayı doğru bulmuyorum.
Hı hı. Hı. Yani şöyle bir düşünce oluyor insanlarda sanırım. Sanki bu konular rastgele yazılmış. Yani L T'nin on ikisinde görmesinin bir sebebi var. Yani belki sistemi beğenmiyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı sizce çok iyi bir kurum olmayabilir. Ben de bu görüşe biraz katılıyor olabilirim. Ama insanlar bunu yazarken belli bir mantığa göre yazıyor. Yani mesela aslında şu an biri hiç bilmeyen biri limitin başına otursa bir konu diyorsun dese belki atıyorum on soruluk bir testten üç dört tanesini ya da yedi sekiz tanesini çözebilir. Ama bunu çok iyi bir şekilde anlayamaz. Kafasına oturtamaz. Bu sizi kısa sürede başarıya götürür. Ama sonuçta şu an sizin limiti biliyor olmanız Ö S Y M için hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan bundan dokuz ay sonra, on ay sonra sınav günü limiti biliyor olmanız. Bu yüzden müfredat yazıldıysa belli bir anlamı var, belli bir sebebi var. Yani önce fonksiyon, sonra trigonometri, sonra trigo iki görüyorsanız bunun bir anlamı var. Sadece burada hani anlamsız olarak değerlendirilen, her yere uyum sağlayabilen tek konu permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom.
Yani bu konular çok fark etmez. İstiyorsanız T Y T'nin en başında çalışın. Yani o biraz abartı olur da A Y T'nin istediğiniz yerinde permütasyon, kombinasyon olasılık çalışabilirsiniz. Ama limit türev integral için bu durum böyle değil. Baş.
Denemelerden bahsetmek lazım. Deneme.
Sen bahset.
Bir anda mı söyleyeyim?
Hı
Ee, bir de bence A Y T matematikteki ben en büyük başarının limit türev integralde de aynı şekilde deneme çözmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim kendimle ilgili örnek verebileceğim şöyle bir şey var. Ben on ikinci sınıftayken deneme çözmüyordum.
hı.
<laughs> Yani işte okulda olan denemeleri çözüyordum. Branş denemesi zaten hiç yoktu bende neredeyse. Ee, şöyle hani limit türev integralin kaldırıldığını daha öğrenmeden önce yaptığım bir denemede ki hani limit türev integrali çoğunlukla bitirdiğimi hatırlıyorum. Hani böyle çok ufak eksiklikler vardı.
Hı hı.
Limiti sevmediğim için onda eksikliklerim vardı. Ve denemede hiçbir şey yapamadım.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapamadım. Hepsini bitirmiştim. Soruları çözüyorum. Ama denemede çok kötü geldi. Ve hani limit türev integral çıktıktan sonra da ben hala akıllanmadım. Hiç umurumda olmadı. Yine deneme çözmedim. Sınava bir ay kala hani limit türev integralin çıktığını biliyorum artık. Yine bir deneme çözdüm. on beş <laughs> netim gelmişti benim. Ve çok üzüldüm. Dedim ki ben hiçbir şey olmaz ki bu şekilde.
Hı hı.
Ve çok, e, bu bence güzel bir örnek olabilir. Çok hırslandığımı hatırlıyorum ve bir hafta boyunca hani deneme çözdüm sürekli. Sadece bir haftadan bahsediyorum. Ve bir haftanın sonunda tekrar bir, e, böyle genel bir deneme çözdüğümde A Y T matematik netim otuz olmuştu mesela. Bir haftada otuza çıkmıştı.
Ya bu çok zaten aslında ne kadar başarılı olduğunu gösteren bir şey bu durum.
Evet.
D M'nin ne kadar işe yaradığını, senin ne kadar hırslı çalıştığını gösteren bir şey.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama tabii ki hani burada şuna güvenmemek gerekiyor. Ben çalışayım çalışayım, son bir hafta full D M çözeyim. Bu da çok mantıklı değil tabii ki de.
Değil.
Bunu siz sürece ayırmalısınız. D M cidden birçok öğrencinin atladığı bir kısım. Bana mesela on iki, yani on iki sene bunu çok yapıyor. Bana da olmuş. Ben on ikideyken çok az D M çözdüm. Bu yüzden mezuna başlarken benim kafamda şu vardı. Ben her branştan yüz tane D M çözeceğim. Kafamda direkt bu yüz sayısı oluşmuştu. Cidden yüz tane T Y T çözdüm. yüz matematik, yüz işte A Y T, F K B. Bunları çözdüm. Gerçekten çok iyi geliyor D M kısmı insana. Bu limit integralde şunu söylemeyi unuttum. Ee, insanların belki hala aklına takılıyor. Çünkü cidden çok fazla kaygıları olduğunu gördüm insanların bu konuda. Ee, cidden birisinden dinlemediniz diye, sizden kalktı sonra tekrar geri eklendi diye bu konu yapamayacaksınız diye bir şey yok. Bunu da söylemiş olayım tekrardan. Ben mesela limit türev integrali sadece mezun senemde çalıştım. Daha önce hiç yüzüne bile bakmadım. Ve limit türev integrali ben fullledim. Ki sen de yanılmıyorsam çok iyi yapmışsın limit türev integrali.
Evet, bir tek limitte hani belki hatam olmuş olabilir.
Hı hı.
Çünkü ben o konuyu hiç sevmiyordum <laughs> gerçekten.
<laughs> Ama yani cidden canlı bilen dinlememek hiç sorun değil. Bir de gelelim soru çözme kısmına, Duygu'nun az önce bahsettiği. Ben de aynı Duygu gibi özellikle ben bunu fende daha çok yapıyordum matematiğe kıyasla. Ben fizikten bir konudan en az altı yedi tane hocadan konu dinliyordum. Ve bana bunun iyi geldiğini düşünüyordum. Cidden de o gün iyi geliyordu. Siz bir cidden dört beş saat boyunca aynı konuyu farklı farklı dillerden dinleyince her şeyi anladığınızı, her yönden bu konuyu anladığınızı düşünüyorsunuz. Ve cidden çok iyi notlar çıkarıyordum. Çok böyle özel notlar çıkarıyordum. Çok güzel olduğunu düşünüyordum. Ama çok fazla test çözmüyordum. Ne zaman test çözecek olsam, biliyorum siz de aranızda bunu yapanlar vardı kesinlikle. Ne zaman test çözecek olsam neyse bir soru çözüm videosu izleyeyim. Biraz daha konu videosu izleyeyim. Bir de şu hocadan dinleyeyim diyordum sürekli.
Ama ben bu hatamı ne yazık ki geç fark ettim. on ikinci sınıfta benim sınavı başarı olmamın en büyük sebeplerinden biri kesinlikle soru çözmemek. D M ya da soru bankası çözmemekti. Özellikle deneme. Bundan çok fazla kaçıyordum. Yani özellikle A Y T'de şunu düşünüyordum. Zaten bilirsem yaparım. O yüzden soru bankası çözeyim ya falan diye düşünüyordum. Ve çok yanlış bir düşünce kesinlikle. Kesinlikle D M çözmelisiniz. Tabii zamanı geldiğinde oturup Ağustos ayında daha T Y T'ye başlamışken, T Y T'nin başlarındayken de A Y T'lerimi çözmek mantıksız. Ama kafanızda bu düşünce hep bulunsun. Sizin bol bol D M çözmeniz gerekiyor. Mesela ortalama mezun, ortalama sayılardan işte yüz bin, elli bin, yani bu bantta mezuna kalmış bir insan tahminimce iki üç ay içinde T Y T'yi toplayabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Çok rahatlıkla. Yani kimya ile biyoloji zaten T Y T kimya biyoloji direkt bitiyor. Başladığınız gibi bitiyor gerçekten. Fizik biraz uzun sürebilir. Optik, elektrik gibi konular, uzun konular.
Evet, onlar ağır biraz.
T Y T matematikte de aslında T Y T matematik uzun gibi geliyor insanın kulağına.
Hı hı.
Ama cidden çok az konu var. Öncelikle yani iki ayrılıyor genelde T Y T matematik. Bir problemlerden önceki kısım işte mutlak değer, üslü köklü falan filan senin de bildiğin konular. Onları hızlıca hallediyorsunuz. Sonra problemler yıl boyunca zaten yakanızdan tutuyor oluyor. Problemleri yıl boyunca çözüyorsunuz. Problemlerden sonra zaten A Y T konuları işte kümeler, mantık, fonksiyon, polinom. Bunlar A Y T konuları aslında. Bu yüzden kısaca T Y T'yi toplayıp T Y T'den birer tane soru bankası çözüp ardından A Y T'ye geçmek ve A Y T konunuz biter bitmez direkt A Y T denemelerine başlamak çok değerli. Çünkü ne olursa olsun sınavda sizin önünüze bir tane video açıp hadi bundan not alın demeyecekler. Sizden soru çözmenizi isteyecekler, deneme çözmenizi isteyecekler. Bu yüzden buna uygun çalışın.
Şey denebilir hani bu problemlerden önceki kısım genel olarak hızlı bitiyor ama bazı e, insanlarda şey olabiliyor.
Hı hı.
Mesela diyorlar ki ben oraları çok basit tuttuğum için on ikinci sınıfta hiç bakmadım.
Hı hı.
Zaten hani ben onları gördüm dokuz onda. O yüzden yapabileceğimi düşündüm ve hani sadece denemelerde baktım diyorlar.
Hı hı.
O yüzden hani o insanlar için bir tık daha uzun sürebilir ve bence bu korkutucu bir şey değil.
Hı
Hani güzel bir şekilde oturtmak gerektiğini düşünüyorum. Zaten T Y T matematikle ilgili sen de bence öyle düşündüğünü söylemiştin.
hı.
Öyle hatırlıyorum. Ee, şey hani böyle çok bir sürü bir sürü kaynaktan değil de hani iyice öğrenip sorusunu yeterince çözüp hani geçtiğiniz zaman denemeyi de zaten sürekli götürüyorsanız bence korkulacak bir durum oluşmaz.
Hı hı. Yani T Y T matematikte zaten ben sadece bir konudan, pardon bir soru bankasından çözdüm ve gayet yeterli olmuştu bana. Bu arada limit türev integralde de yani bu konulara geldiğinizde ikimizin de böyle cidden beğenip çözdüğü, benim en beğenerek çözdüğüm belki de kaynak Apotem'in limit türev integral fasikülleriydi.
Benim
Cidden onları çözdüğünüz mü çok fazla kafanızda bir soru işareti kalmıyor. Ama dediğim gibi sabırlı olun ve zamanı geldiğinde bu işi çözün. Peki F K B hakkında yani modern fizik, organik kimya, bitki biyolojisi sence onlar nasıldı?
Ee, Ben biyolojiyi çok sevdiğim için hani bitki biyolojisinde çok zorlandığımı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ee, organik kısmında da e, ilk başta çıkınca ben organikte de biraz önden gittiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani bitirmeye yakındım konular çıktığında ilk yılda. O yüzden onda da bayağı üzülmüştüm. Çünkü güzel sorular geliyordu ve ben <laughs> yapabiliyordum.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden ikinci sene tekrar olunca biraz şey oldu benim kafamda böyle uf, bunlara mı çalışacağım oldum açıkçası.
Hı hı.
Ama onları da böyle çalışa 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 çok fazla soru çözerek, mesela Aydın'dan olabilir, ondan çok soru çözdüğümü hatırlıyorum.
Hı hı.
Güzelce oturttuktan sonra bolca soru çözdüm. Çünkü e, şöyle oluyordu. Mesela ben video izliyordum. Ha ben bunu biliyorum. Ha ben bunu biliyorum oluyordum.
Hı hı.
Ama sorusunu çözünce birazcık hmm, bu nasıldı oluyordum.
Hı hı.
O yüzden daha fazla soru çözdüm de onu oturtmuştum. Fizikte de benim yine fizik sevmediğim bir branş olduğu için birazcık işte şey değişik şeyler de izliyordum ben ya. Konuyu izledikten sonra hani biraz daha böyle kültür açısından olabilecek şeyleri araya sokuyordum ki canım sıkılmasın, yorulmayayım diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani mantıklı gayet. Biraz da şu tipteki öğrenciler hakkında bir taktik vermek istiyorum. Yani siz geçen sene konular çıkmasına rağmen çok önde gittiyseniz, mesela benim öyle öğrencilerim vardı.
Evet.
Çok önde gidip zaten bu konuyu bitirdiyseniz ve bir şekilde mezuna kaldıysanız tekrar size organik çalışmak, limit integral çalışmak ya da herhangi bir A Y T fen dersini çalışmak çok sıkıcı gelecek. Bu yüzden size verebileceğim bence güzel bir tavsiye var. Özellikle bu dediğim gibi iyi seviyede olan mezunlarda, yani böyle bir benim sıralama yakın altmış bin yüz bin arasında, yani çok da geçen sene sınavı sallamamış, cidden üzerine düşmüş insanlar için söyleyebileceğim bir taktik. Diyelim siz organik kimya çalışacaksınız, oradan örnek verelim. Organik kimya çalışacaksınız ama konuyu
<laughs> Olabilir.
<laughs> ama konuyu bildiğinizi düşünüyorsunuz. Konu videosu izlemek istemiyorsunuz. Tamam, soru bankasını açıyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz ama olmuyor. Konu videosu izleseniz çok sıkıcı geliyor, sürekli atlayarak izliyorsunuz. Bu durumda ne yapmalısınız? Benim bunda yaptığım ve çok işime yarayan bir taktik vardı. O da şu. Öncelikle konu videosunu hiç açmadan direkt soru bankasının önüne koyuyordum. Ne organik kimyadan diyelim. Ben organik kimyayı bildiğimi düşünüyorum. Gidip bir saat video izlemek istemiyorum. Böyle bir durumda konuyu açıyordum, önüme koyuyordum ve çözmeye çalışıyordum. Çözmeye başladım. Biri çözdüm, ikiyi çözdüm, üçte takıldım, dördü saldım falan filan çözüyordum. Bir test, iki test, iki testin çıkmıyordum genelde. Ve bu iki testte şunu analiz etmeye çalışıyordum. Doğru mu yanlış mı orada hiç önemli değil. Şunu analiz etmeye çalışıyordum. Ben hangi tip sorularda zorlanıyorum? Bunu analiz ettikten sonra videoya geçiyordum. Bu sayede herkesin yaptığı şekilde önce video sonra soru yapmaktansa önce soru sonra video, video yaptığınızda diyelim siz bir saat video izleyeceksiniz ve bir saat videonun sadece on dakikasını bilmiyorsunuz. İlk başta o on dakikayı yakalamak çok zor oluyor. Çünkü onlar dağılmış oluyor ve siz atlaya atlaya zaten onları geçiyorsunuz. Ama böyle yaptığınızda nerede eksiğiniz olduğunuzu bilerek video izlediğinizde bu çok daha verimli oluyor. Neye dikkat etmeniz gerektiğini çok daha iyi biliyorsunuz. Bu yüzden iyi seviyeden mezun bırakmış öğrencilerde ya da daha doğrusu konuyu biliyorsanız, bir A Y T fen konusu için konuşuyorum. Bu matematikte çok da mantıklı değil. Yani trigonometri ne kadar iyi hatırlayabilirsiniz zaten. A Y T fen dersleri için, A Y T fen konuları için siz bir konuyu bildiğinizi düşünüyorsanız önce soru bankası, ardından video, tekrar soru bankası yapın. Bu çok daha kalıcı oluyor. Başka ne ekleyebiliriz? Kaç dakika konuşalım bakayım?
Heyecanlandım çok.
<laughs> Nerede?
Stresliyim. İnşallah geçmiyorumdur.
<laughs>
Aslında başka da dikkat edecek bir şey yok ki bence.
Değil mi?
Evet, konuyu güzelce <clears throat> öğrendikten sonra bol test çözülürse, güzel de deneme götürülürse bir problem olmaz.
Aynen. Yapabilir. Hı. Yani, yani genel olarak bahsedeceklerim sanırım bu kadar. Çok da farklı bir şey yok. Dediğim gibi L T'yi görmemek, canlı bir insan duymamak o kadar da önemli bir şey değil. Bu kadar kafaya takılacak, işte ilk önce ben L T'yi çalışayım denecek bir kısım değil kesinlikle. Bu yüzden çok fazla kafaya takmayın. Hemen özel ders alacağım, işte bu konu üstü çok gideceğim, şimdiden başlayayım, anca biter gibi düşünceye girmeyin. Yani bundan on sene öncesinde sınava girmiyorsunuz. Y G S, L Y S değil bu sınav. T Y T A Y T sınavı. Konular çok daha basit. Sadece sizin yorumunuza kalıyor. Bu tabii ki de soru çözmekle çok alakalı. Var mı senin ekleyeceğin bir şey?
Şu an aklıma gelen bir şey yok. Ne diyeceğim?
Düşün bakalım biraz. Aklına bir şey gelirse ekle.
Deneme çözmenin önemli olduğunu ekleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü bol soru ve deneme. Bence asıl kilit nokta bunlar.
Evet, kesinlikle matematikte böyle. Onun dışında umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve koçluk almak isterseniz buradaki adrese mail atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bitti. After credits.
Burnun terlemiş şöyle şöyle.
Benim mi?
Evet.
Geçtim.
Hayır böyle. Tamam.
Bu taraftan mı? Şu an neredesin?
Belgrad.
Sırbistan'dayız.
<laughs>
Yurt dışı. Çok iyi. Nasıl yurt dışı tecrübelerin?
Çok güzel. Gerçekten yani çok yeşillik.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve insanlar çok sakin.
Evet ya, inanılmaz sakin bir şey. Biz bu arada normalde İzmir'de yaşıyoruz. Yani Duygu Zonguldak'ta okuyor. Ben Ankara'da okuyorum. Ama orijinimiz İzmir.
Evet.
Lisede, lisede İzmir'de okuduk. Sırbistan'da kaçıncı günümüz?
Beş. Beşinci günümüz.
Beşinci günümüz. Ve duyduğumuz en büyük ses az önce biri kornaya bastı. Bir kere böyle bip yaptı. En, en büyük ses o. Kimse bağırmıyor. Kimse taşkınlık yapmıyor. Böyle İzmirliler bir İstanbul'da Taksim diyebileceğim, Taksim Beyoğlu.
Evet.
İzmir'de de Alsancak, Kıbrıs Şehitleri gibi bir yer var. Ve çok boş ya. Cidden insan yok.
Evet.
Çok garip.
Ve orada şöyle garip bir olay oldu. Çok sakin, saat kaç olursa olsun.
Hı hı.
Böyle hani yüksek sesli müzikler, işte insanı rahatsız edecek bağırışlar, kavgalar hiç yok.
Evet.
Sadece dün işte yolda yürüyorduk. Bir tane adam çok sesli bir şekilde <laughs> hapşırdı. Ve dönüp etrafındaki insanlardan özür diledi. Arkadaşları güldü biraz ve bitti olay yani bu kadar.
Evet.
Kimse uzatmadı.
Çok garip. Cidden şey kısmı çok abartı. Çok Avrupa'yı gerçekten. Yani böyle kaldırım dibine geliyorsunuz ışık olmayan yerlerde. Yaya geçidi varsa araba duruyor ve size yol veriyor.
Evet, inanılmaz.
Bu ilk başımıza geldi, biz kendimizi çok değerli hissettik. Böyle hızlı hızlı yürüdük adam ayıp olmasın diye. <laughs> Çünkü çok garip ya cidden.
Evet. Ve teşekkürler teşekkürler falan diyerek yürüdük şaşkınlıktan.
Çok Avrupa'yı. <laughs> Evet.
<laughs> Çok güzeldi.
Onun dışında Sırplar genelde soğuk olarak, yani insanın zihninde öyle bir algı var. Yani kimse açıkçası güler yüzü değil. Herkes yani böyle aşırı sevecen falan değil. Ama kimden yardım istesek bize cidden elinden geldiği kadar yardımcı oldu.
Evet.
Kimse öyle garip bir şey yapmadı ya da bir soğukluk hissetmedim. Türk olduğumuz bildikleri için bize garip bir şey falan hiç öyle bir şey yaşamadım.
Evet, olmadı.
Çok da güzeldi. Ayrıca çok da ucuz bence yani Türkiye'ye kıyasla. Türkiye'de bir tatile kıyasla.
Bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler biraz daha ucuz ama yani güzel, ekonomik olarak ben çok para harcadığımı düşünmüyorum.
Evet. Türkiye'den çok daha uygun. Yani Türkiye'de böyle bir tatil yani beş günlük bir dışarıda yeme serüveni çok daha pahalı tutar kesinlikle.
Evet, Türkiye'den aynen. Evet.
Belki de bu da sizin için yani yazın yaza kadar canınız sıkıldığında, özellikle mezunsanız ya da on iki sınıfsanız olabilir bu gerçi de. Yazın neler yaparım yurt dışı tatili o kadar da gözünüzü korkutacağınız ya da aşırı bir şekilde para harcayacağınızı düşündüğünüz bir yer değil aslında. Özellikle Belgrad'da, Sırbistan'ı düşünebilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Bugün de zaten Sırbistan'daki son günümüz. Yarın dönüyoruz. Umarım dışarıda bir yerde video çekerim. Bilmiyorum. Olur mu? <laughs> İnşallah.
İnşallah ya, lütfen. Aslında dün çek, dün mü? Önceki gün çekecektik ama hava çok sıcak.
Evet, inanılmaz sıcakta çekemedim.
Çekemedik o yüzden.
Yani o sıcakta çekecek durumu değildi. Ama şey var burada. En son bahsedeyim. Tuna Nehri var. Coğrafyadan bilirsiniz. Tuna'yla Sava, Sava mıydı?
Sabah olması lazım.
Tuna ile Sava Nehri aşırı güzel gözüküyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.